Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Engel olma, farkında ol. Günün önemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, ben de kendim Engelli Bakım Merkezi'nin müdürüyüm Bursa ilinde. Bugün özel bir gün tabii bizler için de. Kendi engellerimizle birlikte bu programa katılım sağladık. Hepimiz birer engelli adayız. Bu bağlamda engellerimiz adına toplum içerisinde de bu farkındalığı sağlamak adına tabii ki bugünler özel günler. Biz de bugün içerisinde bu özel günü kutlamaya geldik engellerimizle. Programı hazırlayanlara teşekkürlerimi sunuyorum.
3 Aralık Engelliler Haftası. Ben 7 yıldır özel eğitimlerde el sanatları öğretmenliği yapıyorum. Onlarla çalışmak ayrı bir şey. Herkes bir engelli adayı diyoruz. Onlar fark edilsin. Onlar sevilsin.
Yüzlerce engelliyi aynı yolda yürürken insanların görme şansı var. Ve bunu görerek de işte tekerlekli sandalyeyle gelen insanların, çeşitli ortopedik engelleri olan insanların, görmeyen insanların herkesin bir arada yaşama isteği ve yaşama mecburiyetinin bir nişanesi, bir sembolü bu yürüyüş aslında.
3 Aralık Engeller Gününüze hepinize kutlu olsun diliyorum. Ve Renk Otizm Dernek Kurucu Başkanımız Sayın Ferhan Özvatan namı değer Ferhan ablamıza teşekkür ederim. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'imize iletmek isterim.
Bir gün değil her gün engellilerin farkında olmamız, onlara yardımcı olmamız gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.
3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Görmezden gelme, duymazdan gelme. Engelleri birlikte aşalım.
Öğretmenlerimi çok seviyorum, okulumu çok seviyorum, herkesi çok seviyorum.
Bu benim torunum. Çok anlamlı bir gün bugün. Mutluyuz. İnşallah iyi olur her şey.